Merhaba, bugün sizin için e, hepimizin hayatında olan ama detayları bazen biraz karışık gelebilen bir konuya giriyoruz. Türkiye'deki ehliyet sınıfları.
Evet, merhaba.
Elimizde bir kaynak var. Bu sınıfları tek tek işte yaşmış, deneyimmiş, ne gerekiyorsa açıklıyor.
Hı hı.
Amacımız da bu bilgileri biraz daha e, anlaşılır hale getirmek. Yani hangi ehliyetle ne sürülür, ne gerekir bunları netleştirelim diyoruz.
Aynen öyle. Bu konu özellikle hani yeni araba alacaklar ya da ehliyet kursuna yazılmayı düşünenler için çok önemli.
Kesinlikle.
Ya da elindeki ehliyet tam neyi kapsıyor onu merak edenler için. Çünkü hangi aracı kullanacağını bilmek hem yasal bir şey hem de yani güvenlik için şart.
Tabii yanım.
Gelin bu sınıflandırmayı kaynağımızdan yola çıkarak eee, adım adım açalım bakalım.
Tamamdır. En temelden yani M sınıfından başlayalım mı o zaman? Kaynakta motorlu bisikletler diyor, yani mopedler.
Evet, M sınıfı en girişi diyebiliriz. iki, üç hatta dört tekerlekli olabiliyor bu mopedler. Düşük hız, küçük hacim.
Anladım. Yaş sınırı neydi bunun?
Yaş on altı. on altıyı doldurmak yetiyor. Başka bir deneyim falan gerekmiyor. Geçerliliği de on yılmış kaynağa göre. Motosiklet dünyasına ilk adım gibi yani.
Güzel. Peki sonra A serisi geliyor sanırım motosikletler için. A bir, A iki, A diye gidiyor. Bir merdiven gibi mi bu?
Aynen, tam bir kademe sistemi var burada. A bir ilk basamak. Şey, silindir hacmi yüz yirmi beş C C'yi geçmeyen, gücü de on bir kilovatı aşmayan motorlar için.
Hmm.
Hani daha başlangıç seviyesi, iki tekerlekliler genelde, bir de gücü on beş kilovatı geçmeyen üç tekerleklileri de kapsıyor.
Yaş sınırı yine on altı mı burada da?
Evet, yaş on altı. A bir alınca otomatikman M sınıfı mopedleri de kullanabiliyorsun. Geçerlilik yine on yıl.
Tamam, yani on altı yaşında hem moped hem de ufak bir motor kullanmak mümkün. A bir ile. Peki A iki oradan o değişiyor, güç mü artıyor?
Evet, A ikide yetki biraz daha e, genişliyor. Güç sınırı otuz beş kilovata çıkıyor. Bu da daha böyle orta segment, biraz daha performanslı motorları kullanabilirsin demek.
Anladım.
Yine iki tekerlekli, sepetli sepetsiz fark etmez. Bir de gücü on beş kilovatı geçmeyen üç tekerlekliler var. Yaş sınırı burada on sekiz ama.
on sekize çıkıyor, tamam.
Ve A iki alınca tabii ki A bir ve M M'yi de kullanmış oluyorsun. Geçerlilik aynı on yıl.
Sistem netleşti şimdi. Yaş artıyor, güç artıyor. Zirvede de A sınıfı var galiba. Orası nasıl?
A sınıfı, evet, motosiklette en üst seviye. Bunda artık güç, silindir hacmi falan sınır yok. Piyasada ne kadar güçlü motor varsa kullanabilirsin.
Vay canına.
İki tekerlekli veya gücü on beş kilovatı geçen, yani daha kuvvetli üç tekerlekliler de dahil.
Ama burada ilginç bir e, yaş ve deneyim şartı var.
Nasıl yani?
Ya direkt yirmi dört yaşını doldurmuş olacaksın ya da yirmi yaşında olup en az iki yıl A iki ehliyetinde tecrübe kazanmış olman gerekiyor.
Aa, bu önemliymiş yani öyle hemen en güçlü motora geçmek yok. Ya yaş ya tecrübe. Güvenlik için herhalde.
Kesinlikle. Yani acemi birinin çok güçlü, kontrolü zor bir motorun üstüne atlamasını engellemek amaçlanmış. Mantıklı.
Doğru.
A sınıfı da tahmin edersin M, A bir, A iki hepsini kapsıyor. Geçerliliği de on yıl.
Tamamdır, motosikletleri böylece hallettik. Şimdi gelelim dört tekerleklilere. Kaynakta B bir diye bir sınıf var. Ben pek duymamıştım açıkçası. Nedir bu?
B bir evet biraz daha özel bir durum. Hani şu A T V dediğimiz dört tekerlekli motosikletler var ya, onları kapsıyor.
Ha, anladım.
Teknik olarak işte motor gücü on beş kilovatı, ağırlığı da yüksüz dört yüz kilo, yük taşıyorsa beş yüz elli kiloyu geçmeyen araçlar bunlar. Elektrikli ise batarya ağırlığı sayılmıyor, o da ilginç bir detay.
Yaş kaç bunda?
Yaş on altı, M sınıfını kapsıyor, on yıl geçerli, genelde hobi amaçlı ya da işte arazi falan için.
Ve geldik eee, asıl meseleye, B sınıfı. Sanırım Türkiye'de en çok alınan ehliyet bu. Otomobil ve kamyonet için, değil mi?
Kesinlikle B sınıfı yani hepimizin ehliyeti dediğimiz şey. Hem normal binek arabaları hem de o hafif ticari kamyonetleri kullanma yetkisi veriyor.
Yaş sınırı on sekizdi galiba.
Aynen, yaş on sekiz, geçerliliği on yıl ve güzel tarafı M, B bir ve F yani traktör sınıfını da kapsıyor. Bayağı kullanışlı yani.
Yani B ehliyetim varsa mopedde, A T V'de, traktörde sürebiliyorum.
Evet, aynen öyle.
Kaynakta B sınıfıyla ilgili bir ek bilgi daha vardı sanki. Römorkla ilgili bir şeyler diyordu.
Hah, orası önemli. Normalde B ile çok hafif yedi yüz elli kiloya kadar römork çekebiliyorsun zaten. Ama kaynak diyor ki, eğer Milli Eğitim'in belirlediği özel bir eğitim alırsan ya da bir yetenek sınavını geçersen, o zaman azami yüklü ağırlığı dört bin iki yüz elli kiloya kadar birleşik araçlara, yani arabana veya kamyonetine taktığın römorkla birlikte toplam ağırlık bu kadar olanları kullanabilirsin.
Evet. Oo, bu iyiymiş. Özellikle karavan falan çekenler için herhalde.
Aynen, onlar için çok kritik bir bilgi bu. Standart B'nin yetkisini genişletiyor yani.
Peki, diyelim daha ağır bir karavanım var ya da tekne çekeceğim hani üç nokta beş tona kadar falan. O zaman ne lazım?
İşte o zaman B sınıfı gerekiyor. B sınıfı araca takılan ve azami yüklü ağırlığı üç bin beş yüz kiloyu geçmeyen römorkları çekmek için bu ehliyet şart.
Anladım.
Yani büyükçe bir karavan, tekne römorku, at taşıma römorku falan bunlar için B E lazım.
Yaş sınırı on sekiz ama tabii önce B ehliyetin olacak.
Tabii, mantıklı.
Geçerliliği on yıl, M, B, B bir, F'yi kapsıyor bu da.
Tamam, B ve B ile kişisel ve hafif ticari işini, römork konusunu da çözdük. Şimdi sırada daha büyükler, kamyonlar, C serisi başlıyor sanırım.
Evet, C serisi artık profesyonel yük taşımacılığı demek. C bir ile başlıyor. Bu azami yüklü ağırlığı üç bin beş yüz kilogramla yedi bin beş yüz kilogram arası olan kamyon ve çekiciler için.
Yani orta boy kamyonlar gibi mi?
Aynen, orta boy kamyonlar diyebiliriz. Yaş sınırı on sekiz ve mutlaka B ehliyetinin olması lazım önce. Burada ilk dikkat çeken fark şu, geçerlilik beş yıl.
Aa, neden beş yıl? B ve A on yıldı.
Muhtemelen şey, profesyonel taşımacılık olduğu için daha fazla sorumluluk var. Sürücülerin sağlık durumu, yeterlilikleri falan daha sık kontrol edilsin isteniyor olabilir.
Mantıklı.
C bir ehliyeti de M, B, B bir ve F'i kapsıyor.
Peki bu C bir kamyona römork takmak istersek?
O zaman C bir E sınıfı gerekiyor. Bak, bu biraz karışık gibi gelebilir. C bir sınıfı araca yedi yüz elli kiloyu geçen bir römork takarsan ama ikisinin toplam ağırlığı yani katar ağırlığı on iki bin kiloyu geçmeyecek.
Katar ağırlığı.
Evet, ona geleceğim. Veya ilginçtir, B sınıfı araca üç bin beş yüz kiloyu geçen bir römork takarsan yine toplam katar ağırlığı on iki bin kiloyu geçmeyecek. Bu ikisi için de C bir E lazım.
Hmm, B sınıfına ağır römork takmak için de C bir E yani. B E yetmiyor mu orada?
Eğer römork üç bin beş yüz kiloyu geçiyorsa ve toplam katar ağırlığı da on iki tona kadarsa evet, C bir E gerekiyor. B E üç bin beş yüz kiloya kadardır römork için.
Anladım, anladım. Peki şu katar ağırlığı nedir tam olarak?
Katar ağırlığı şu: hem çeken aracın yani kamyon, otomobil hem de çektiği römorkun izin verilen maksimum yüklü ağırlıklarının toplamı. Yani bütün o katarın yola yapacağı toplam ağırlık.
Tamam, netleşti. C bir E için yaş on sekiz, C bir ön şart ve geçerlilik yine beş yıl. Kamyonlar, hani o yollarda gördüğümüz devasa şeyler.
Onlar için C sınıfı ehliyet lazım. Kaynakta üst ağırlık limiti yok, sadece kamyon ve çekici kullanacaklara verilir diyor. İşte bu o büyük nakliye kamyonları, çekiciler falan.
Yaş sınırı artıyor mu burada?
Evet, yaş yirmi bire çıkıyor. Yine B ehliyeti ön koşul, geçerlilik beş yıl. Kapsamı da M, B, B, E, B bir, C bir, F.
Ve sanırım bu işin zirvesi, hani tır ehliyeti derler ya, o da C E mi oluyor?
Aynen öyle. C E sınıfı. C sınıfı bir çekiciye takılan ve yedi yüz elli kiloyu geçen o ağır römorkları, yarı römorkları kullanma yetkisi. Yani tam takım bir tır için bu lazım.
Anladım.
Yaş sınırı yirmi bir, C ehliyeti ön şart, geçerlilik beş yıl, kapsamı da en geniş olanlardan biri.
M, B, B E, B bir, C, C bir, C bir E, F. Neredeyse her türlü yük taşıma kombinasyonu var içinde.
Vay be, C serisinde bitirdik. Yük taşımacılığı tamam. Şimdi bir de işin yolcu tarafı var galiba, D serisi. Minibüslerle mi başlıyor bu?
Evet, D bir sınıfı minibüsler için kaynak, sürücü dahil on yedi koltuğa kadar olan araçlar diyor.
Tamam.
Yaş sınırı yirmi bir, B ehliyeti gerekiyor. Geçerlilik aynı C gibi beş yıl. Kapsadığı sınıflarda M, B, B bir, F.
Peki minibüse de römork takılabiliyor mu? Böyle bir ihtiyaç olur mu bilmiyorum ama.
Olabilir belki, özel durumlarda. Onun içinde D bir E sınıfı var. D bir minibüse yedi yüz elli kiloyu geçen römork takmak için bu ehliyet lazım.
Anladım.
Yaş yirmi bir, D bir ön şart, geçerlilik beş yıl, kapsamı da M, B, B E, B bir, D bir, F.
Peki daha büyük otobüsler, şehirler arası falan gidenler?
Hem minibüsleri hem de daha büyük, yani on yedi koltuktan fazla olan otobüsleri kullanmak için D sınıfı ehliyet gerekiyor.
Hı hı.
İşte o bildiğimiz şehir içi, şehirler arası otobüsler. Yaş sınırı burada dikkat yirmi dörde çıkıyor.
Oh, bayağı yüksek.
Evet, B sınıfı ehliyet yine şart tabii. Geçerlilik beş yıl. Kapsamı M, B, B bir, D bir, E.
Yaşın yirmi dört olması ilginç. Yolcu taşımak daha mı riskli görülüyor acaba?
Muhtemelen öyle, yani onlarca insanın can güvenliği söz konusu. Daha bir olgunluk, tecrübe bekleniyor olabilir. O yüzden yaş sınırı yüksek.
Mantıklı.
Son olarak da bu işin en kapsamlısı D E var. Bu da D sınıfı otobüse yedi yüz elli kiloyu geçen römork takma yetkisi. Hani bazı körüklü otobüsler ya da ek bagaj römorku çeken tur otobüsleri falan olabilir.
Evet, evet.
Yaş yirmi dört, D ehliyeti ön şart, geçerlilik beş yıl, kapsamı da M, B, B E, B bir, D, D bir, D bir E, F şeklinde.
Böylece ana harfleri yani M, A, B, C, D ve onların römorklu E'lerini bitirdik galiba ama iki tane daha vardı sonda, F ve G.
Evet, F çok net, lastik tekerlekli traktör. Çiftçilikle uğraşanlar için temel belge. Yaş on sekiz, geçerlilik on yıl, sadece M'i kapsıyor.
G neydi peki?
G'de iş makineleri. Kepçe, dozer, vinç, grader, otur motorlu araçları kullanmak için. Yaş on sekiz, geçerlilik on yıl, o da sadece M'yi kapsıyor.
Bir de K vardı, o ehliyet değildi sanki.
Doğru, K sınıfı dediğimiz aslında sürücü aday belgesi. Hani ehliyet kursuna yazılınca eğitimde ve sınavda araç kullanabilmek için verilen geçici belge. Kurslar veriyor bunu. Ehliyet yolculuğunun ilk adımı yani.
Tamam, şimdi hepsini konuştuk sanırım. Gerçekten bayağı detaylı katman katman bir sistemmiş. Şöyle bir özetlersek, e, A serisi motorlar, B serisi arabalar, kamyonetler, C kamyonlar, D otobüsler, F traktör, G iş makinesi.
Aynen, kabaca böyle. Bir de bunların römorklü versiyonları var, E ile biten.
Evet.
Ve bu yapıya bakınca bazı şeyler dikkat çekiyor, değil mi? Mesela o kademeli geçişler.
Kesinlikle, özellikle A, C ve D'de gördük, yaş ve alt sınıf tecrübesiyle üste çıkıyorsun. İkincisi, C ve D gibi profesyonel ehliyetlerin yaş sınırı daha yüksek, geçerliliği daha kısa, beş yıl.
Evet, o beş yıl meselesi.
Üçüncüsü, üst sınıflar genelde alttaki M, B bir, F gibi temel şeyleri kapsıyor. Son olarak da B sınıfı C ve D için hep bir ön koşul. Sistemin bir mantığı var yani.
Umuyoruz bu detaylı sohbet sizin için de bu ehliyet sınıfları konusundaki hani o kafa karışıklığını biraz olsun gidermiştir.
Evet.
Artık hangi aracı düşünüyorsanız hangi belge lazım, yaş kaç olmalı, ne gibi şartlar var biraz daha nettir diye umuyoruz.
Bitirirken şöyle bir düşünce bırakalım mı akıllara? Bugün tamam her şey ince ince tanımlanmış. Peki yarın, yani otonom araçlar yaygınlaşınca ne olacak?
Hmm, iyi soru.
Ya da ne bileyim bambaşka kişisel uçan cihazlar falan çıkarsa, bu mevcut sınıflandırma o geleceğin araçlarına nasıl uyum sağlayacak acaba?
Evet, üzerine düşünmeye değer gerçekten. Mevcut sistem ne kadar esnek onu göreceğiz herhalde.
Aynen.
Bu ehliyet labirentindeki yolculuğumuzda bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.